İyi akşamlar futbol severler. Galatasaray'da yönetimden teknik direktör Okan Buruk'a dev bir güven oyu ve ara transfer dönemi için büyük bir bütçe müjdesi geldi. Başkan Dursun Özbek, şampiyonluk ve Avrupa hedefleri doğrultusunda flash kararlar alırken Buruk'a adeta bir transfer hediyesi sundu. İşte o kararların tüm detayları. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Okan Buruk'la ilgili iki plan hazırladı. Özbek'in en çarpıcı kararı Buruk'a verilen tam elli milyon euroluk transfer bütçesi oldu. Evet, yanlış duymadınız. elli milyon euro. Ancak bu dev bütçenin tek bir şartı var. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmak. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi grubundan çıkması durumunda Dursun Özbek'in Okan Buruk'a bu büyük transfer bütçesini kullanma yetkisi vereceği belirtildi. Peki bu elli milyon euro kimin için harcanacak? Okan Buruk'un transfer listesinde özellikle üç kritik orta saha ismi öne çıkıyor. O isimlerden biri Feyenoord'un yıldızı QuintenTimber. Diğer adaylarsa Napoli'den Frank Anguissa ve Club Brugge'den Rafael Onyedika. Bu isimler Buruk'un orta sahaya güç ve dinamizm katma isteğini gösteriyor. Transfer bütçesinin yanı sıra Okan Buruk'un mevcut sözleşmesi de revize edilecek. Başarılı teknik adamın yıllık dört milyon euro ücretle iki yıllık yeni bir kontrat teklifi hazırlandığı öğrenildi. Bu, Buruk'a hem maddi hem de manevi anlamda büyük bir destek anlamına geliyor. Dursun Özbek'in bu kararları Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da zirveye oynama azmini bir kez daha ortaya koyuyor. Okan Buruk'a verilen bu tam yetki ve dev bütçeyle sarı kırmızılı taraftarları önümüzdeki transfer döneminde heyecanlı günler bekliyor. Sizce bu elli milyon euroluk bütçe Galatasaray'a QuintenTimber gibi bir oyuncuyu getirebilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu ve buna benzer özel haberleri kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve sporla kalın.